Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün bir kaşık vitamin ile sizlere merhaba demek istedim. Özellikle barış çiçeklerimiz çiçek açmıyorsa, bakın benimkiler böyle sağdan soldan tomurcuklanmaya ve çiçek açmaya başladı arkadaşlar. Çiçeğini açmıyorsa, yapraklarının uçlarında kurumalar var ise, çiçeğiniz gelişmiyorsa hemen yapmanız gereken işlemi söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, barış çiçekleri suyu sever. Barış çiçekleri susuz kaldığı zamanlarda uçlarında, yaprak uçlarında kararmalar oluşuyor arkadaşlar. Bunun en büyük özelliği susuz kalmasıdır. Yani uçlarındaki kararmaların. Onun dışında çiçek gayet güzel gelişiyordur fakat çiçek açmıyordur. Bunun için de toprağının verimli olması lazım. Gübreli ya da vitaminli olması lazım. Şimdi barış çiçeğimize haftada en az 2-3 kere su vermeliyiz. Ev ortamında kesinlikle ve kesinlikle dışarıdan ışık ve güneş alması lazım. Bunun için de bir cam kenarı, bir masa üzeri ama dışarıdan ışık alacak bir şekilde, camın kenarında duracak bir şekilde yerini ayarlayın arkadaşlar. Vitaminimize gelince de gördüğünüz gibi bir kaşık. Bunun aslında iki tane yöntemi var. Bu unu, pirinç unu. Pirinç ununu bir kabın içerisine suyumu koyuyorum. 1 litre. Böyle bir tatlı kaşığı dolu doluya pirinç unumu içerisine koyuyorum. Topak topak olmadan iyice karıştırıyorum. Pirinç unu suyunu bir bardak olarak saksının dibine döküyorum arkadaşlar. Yine onun dışında pirinç ununu evde kullanmıyorsanız pirincin kendisi de olur. Pirincin nişastası, pirinci ıslattıktan sonra nişastalı suyunu dökmüyoruz. Ne yapacağız? Böyle çiçeğimizin toprağına yine bir bardak olarak ayda bir kez vereceğiz. Ben barış çiçeklerimin en çok sevdiği pirinç unu suyudur arkadaşlar. Yani pirinçin nişastalı suyudur. Bunu ayda bir kez veriyorum. Barış çiçeklerimi de böyle sizlerle gördüğünüz gibi paylaşıyorum. Şöyle yukarıdan da alalım. Bakın tomurcuklarımız ve yeni yeni yavrular vererekten de kendini geliştiriyor. Yavruları da saksısını, eğer saksısı küçük ise saksıyı değişebilirsiniz. Yaz kış fark etmez. Yavrularını da toprağı ile beraber çıkartıp yine farklı saksılara çoğaltma işlemini yapabilirsiniz.